Arkadaşlar merhaba. Bugün yine ufak bir kaçamak yaptık ve kuzu göbeği avına geldik. Misafirlerimiz var. Giresunlu Alaaddin abim var. Ve bizim e, Biga'dan Haşim abiyle birlikte mantar avına geldik. Kuzu göbeği avına. E, Mera'ya daha yeni girdik. Bakın şurada şu güzel göbekle karşılaştık. Gayet taze ve körpe bir göbek arkadaşlar. İnşallah bundan sonra bulduklarımız da böyle olur da güzel bir e, görsel çıkar ortaya diye umuyoruz. Sağına soluna şöyle şimdi hızlıca bir bakayım. Sağında solunda.